Global World Sağlamlar Gayrimenkul'den Filiz ben. Herkese merhabalar. Global World Sağlamlar Gayrimenkul ile sizler de iş ortağımız olabilirsiniz. Çalışma saatlerini tamamen kendinizin belirlediği, kendi işinizin patronu olduğunuz ve sınırsız kazanç imkanı sağlayan Sağlamlar İnşaat ile gayrimenkul sektöründe yerinizi almanın tam zamanı. Sizler eğitim ücreti, kayıt ücreti, masa ücreti, rehberlik ücreti ve kırtasiye gider ücretleri gibi gizli hiçbir masraf olmadan sadece kariyerinize ve kazancınıza odaklanabilirsiniz. Seçeceğiniz bu yeni kariyerinizin ilk adımında Sağlamlar İnşaat güvencesiyle sizlere verilecek olan satışa hazır portföyler sayesinde sektöre çok hızlı bir şekilde giriş yapmış olacaksınız. Ayrıca kendi edineceğiniz portföyler için de sınırsız pazarlama imkanı sunuyoruz. Portföyleriniz için fotoğraf çekimleri, drone çekimleri, pazarlama görselleri gibi tüm pazarlama imkanlarına sahip olacaksınız. Yeni nesil gayrimenkul hizmetinin en sağlam ismi Global World Sağlamlar Gayrimenkul ile konut, arsa, proje, Kıbrıs çözümleri ve tüm alım, satım, kiralama hizmetleriyle sizlerleyiz. Detaylı bilgi için sizleri ofisimize bekliyoruz.